Kadının Güncesi Kasım. Hazırlayan Selvet Bayraktar Tokat. Selvetbayraktar 2R ile @hotmail.com. Seslendiren Gamze Yılgın. Merhabalar değerli Umudun Kadınları dergisi dostları. Kadına ve mücadelesine dair haberlerden oluşan bir köşe hazırladık sizlere. Güzel haberler de var elbette. Ama ne yazık ki istediğimiz kadar değil. Önce başlıklar. İzmir Kadın Platformu'ndan 5 kardeşin hayatını kaybetmesiyle ilgili tepki. Sorumlusu sizsiniz. Beşiktaş Belediyesi'nden kadınlara lohusa destek paketi. 2010 yılından bu yana en acı tablo. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu verileri açıkladı. 14 yılda en fazla kadın cinayeti Ekim 2024'te işlendi. Lanzarote Sözleşmesi 17 yaşında. Çocuklar hala korunamıyor. Federasyonun kararıyla erkek sporcularla antrenman yapmaya başladılar. İranlı aktivist Narges Mohammadi'ye ek hapis cezası iddiası. İzmir Kadın Platformu'ndan 5 kardeşin hayatını kaybetmesiyle ilgili tepki. Sorumlusu sizsiniz. İzmir Kadın Platformu, İzmir'in Selçuk ilçesinde anneleri hurda satmaya gittiğinde elektrikli sobanın devrilmesi nedeniyle evde çıkan yangında 5 kardeşin hayatını kaybettiği olaya ilişkin basın açıklaması yaptı. Alsancak Türkan Saylan Kültür Merkezi önünde gerçekleştirilen açıklamada, iktidarın aile, kadın ve çocuk politikaları eleştirilirken ilgili bakanlığın ihmalkar davrandığı ifade edildi. Açıklamada ayrıca AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in yaşanan olaya ilişkin kullandığı "dönüp dolaşıyorsunuz, her şeyi paraya bağlıyorsunuz" ifadelerine de tepki gösterildi. Açıklamayı İzmir Kadın Platformu adına Nuray Öztürk yaptı. Öztürk, 25 Kasım'da düzenlenecek büyük eyleme çağrı yaptığı açıklamada şunları söyledi.
1 yaşındaki Aras Bulut, 2 yaşındaki Masal Işık, 3 yaşındaki Aslan Miraç, 4 yaşındaki Funda Peri ve 5 yaşındaki Fadime Nefes'i İzmir'in Selçuk ilçesinde hurdacılık yaparak çocuklarına bakmaya çalışan anne Melisa Akcan, hurda parasını almak için yaşadıkları baraka evden ayrıldığı sırada çıkan yangında yitirdi. Daha sorumlu bakanlık ve kurumlardan açıklama yapılmadan aileye yardım yapıldı. Çocukları devlet korumasına vermek istemediler gibi haberler düştü ortalığa, itiraf niteliğinde. AK Parti Grup Sözcüsü Özlem Zengin, meclis kürsüsünden utanmadan Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı tarafından ailenin 18 kez ziyaret edildiğini, 110.705 lira, kaymakamlık üzerinden de 9.000 lira civarında elektrik, su faturası desteği sağlandığını söyleyerek aile tüm bunlara rağmen çocuklarına kendi bakmayı tercih etmiş, kimsenin çocuğunu zorla alma kastı yok, öyle bir imkan da yok, annenin de hayat tarzı diyerek tıpkı kadın cinayetlerinde olduğu gibi acılı anneyi hedefe koyabildi. Yetmedi, ölümlerinin sebebini soranlara, açıklama isteyenlere her şeyi paraya bağlıyorsunuz diye çıkışıp altında başka sebepler var, onları da arka tarafta size izah edeyim diyerek aileyi suçlamaya devam etti. Her facianın yoksulluk ve devletin sorumluluğunu yerine getirmediği gerçeği ortaya çıkmışken bu açıklamaları kabul etmiyoruz. Çocukların ölümünün nedeni apaçık bir biçimde derin yoksullukken mesele para değil diyen, gelin arka tarafta konuşalım diyen Özlem Zengin'e buradan soruyoruz. Sosyal yardım alırken hala yiyecek almak için hurdaya çıkmak zorunda kalan anne çaresizliğine, yaşam tarzı demeye utanmıyor musunuz? Madem bakanlık da dahil ilgili kurumların takibindeydi, bu çocuklar neden öldü? Çocuk Korunma Kanunu'nda yer alan barınma tedbiri maddesini neden uygulamadınız? 18 kere gittiğiniz evde yaşanamayacağını, çocukların ve annenin bu evde olmaması gerektiğini göremediniz mi? Neden anneye çocuklarıyla beraber sağlıklı bir biçimde kalacakları bir ev sağlamadınız? Neden kadına güvenceli, gelir getirici bir iş, çocuklara ücretsiz bakım hizmeti sağlamadınız? Neden psikolojik destek sağlamadınız? Verdiğinizi iddia ettiğiniz para ki bunun kamuda tasarruf tedbiri kapsamında kesildiğini biliyoruz. Yoksulluk sınırının 70 binleri aştığı ülkemizde 5 çocuklu bir ailenin geçimine yeterli mi? Aile Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Kaymakamlık ve belediye dahil onca kurumun bilgisi, takibi, müdahalesi altında yaşamını yitirdi bu çocuklar. Eğitimden sağlığa, barınmadan beslenmeye çocuk her alandaki ihtiyaçları devlet tarafından göz ardı edildiği için can verdi. Kadınlar olarak arka tarafta değil, dosdoğru, kamuoyuna açık yerde konuşuyoruz. Sizin sermaye yanlısı politikalarınız yüzünden ölüyor çocuklar. Tasfiye ettiğiniz kurumsal hizmetler yüzünden ölüyor.
Kamu kreşlerini kapattığınız, sosyal devlet ilkesini sosyal yardıma, onu da tarikat ve cemaatlere bağladığınız için ölüyor. Siyasal çıkarlarınız için palazlandırdığınız, devlet yurtları yetersiz olduğu için mecbur bıraktığınız tarikat ve cemaat yurtlarında intihara sürükleniyor. Uyuşturucu ticareti merkezi haline getirdiğimiz ülkemizde çocuklar uyuşturucu bataklığına saplanıyor. Tacize, tecavüze, istismara uğruyor. Bu ülkede 13 yaşında çocuklar AIDS'ten ölüyor. Sermaye ve onun en çürümüş hali çetelere terk ettiğiniz sağlık sistemi içinde yeni doğan yoğun bakım ünitelerinde can veriyor çocuklar. O çok övündüğünüz büyüme rakamları çocukları ve kadınları öldürüyor. Siz halktan topladığınız vergileri sermayeye, teşvik, vergi indirimi muafiyeti diye dağıttığınız, yap işlet devret modeli otoyol, köprü ve hastanelere peşkeş çektiğiniz, yandaş sermayenin borcunu bir gecede silerken eğitim ve sağlık başta olmak üzere kamusal hizmetlere para ayırmadığınız için ölüyor. Sadece 2024 yılında sermayeden 2 trilyon 210 milyar vergi alacağınızdan vazgeçerken kadının güçlendirilmesi başlığı altında bir kadına yıllık yaklaşık 139,3 lira, günlük 38 kuruş ayırdığımız için ölüyor. Bir yandan aileyi kutsallaştırıp diğer yandan o çok kutladığınız anneleri yoksulluğa sürüklediğimiz için. Patronların ihracat rakamları büyüyor, sizin şatafatlı yaşamınız büyüyor. Çocuklar, kadınlar, işçi ve emekçiler yoksullaşıyor. Artan yoksulluk özellikle kadın ve çocuklara şiddet olarak geri dönüyor. Eğer kadınların her mahalleye, her iş yerine 7/24 ücretsiz kreş taleplerine kulak tıkamasaydınız, okullara bir öğün ücretsiz yemek taleplerini aç çocuk yok diye cevaplamasaydınız, güvenceli istihdam olanaklarını ortadan kaldırmasaydınız, eşit işe, eşit ücret taleplerini görmezden gelmeseydiniz bu çocuklar ölmeyecekti. Sorumlusu sizsiniz. Yaratılan ölüm düzeni. Bizim canımız sizin ölüm düzeninize feda olmayacak. Beşiktaş Belediyesi'nden kadınlara lohusa destek paketi. Beşiktaş Belediyesi komşularının hayatını kolaylaştıran projelere bir yenisini daha ekliyor. İlçede ikamet eden ve ihtiyaç sahibi olan anne adaylarına destek olmak amacıyla sunulan lohusa paketi hizmeti, doğum yapacak kadınların ihtiyaç duyabileceği pek çok malzemeyi içeriyor. Ayrıca doğumdan 15 gün önce ve 15 gün sonra olmak üzere iki kez yapılacak doğal içerikli ev temizliği ile annelerin evleri hijyenik ve güvenli hale getirilecek. Bu süreçte yeni annelere 20 gün boyunca günde 2 öğün sağlıklı yemekler ulaştırılacak. Ayrıca annelere ve ailelerine yönelik grup terapileri, atölye çalışmaları ve eğitimler düzenlenecek. Yalnız olmadıklarını hissetmeleri sağlanacak.
Beşiktaş'ta yaşayan anne adayları Beşiktaş Belediyesi Çözüm Merkezi üzerinden bu hizmet için başvuruda bulunabilecek. Başkan Akpolat projeye ilişkin şunları söyledi. Değerli komşularım, Beşiktaş Belediyesi olarak kadınların annelik yolculuklarına destek olmak amacıyla Lohusa Destek Paketi projemizi hayata geçiriyoruz. Bu paketle kadınların doğum sonrası en hassas döneminde yanlarında olmayı, bu süreci huzur ve sağlıkla atlatmalarına katkı sunmayı amaçlıyoruz. Uzman doktorlarımızın önerileriyle hazırlanan Lohusa Destek Paketimiz, annelik sürecinde ihtiyaç duyulabilecek her detayı içeriyor. Ayrıca aşevi ekibimiz lohusa annelerimize 20 gün boyunca günde 2 öğün sağlıklı ve lezzetli yemekler de ulaştıracak. 2010'dan bu yana en acı tablo. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu verileri açıkladı. 14 yılda en fazla kadın cinayeti Ekim 2024'te işlendi. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu 2024 Ekim ayı veri raporunu açıkladı. Açıklanan rapora göre Ekim ayında 48 kadın öldürüldü. 23 kadınsa şüpheli şekilde ölü bulundu. Platform, 48 sayısının veri toplamaya başladıkları 2010 yılından bu yana ayda gerçekleşen en yüksek kadın cinayeti sayısı olduğunu vurguladı. Ekim ayında öldürülen 48 kadının 19'u evli olduğu erkek, 6'sı tanıdığı biri, 5'i birlikte olduğu erkek, 4'ü akrabası, 3'ü babası, 3'ü eskiden evli olduğu erkek, 3'ü eskiden birlikte olduğu erkek, 2'si kardeşi, 2'si oğlu tarafından öldürüldü. Bir kadının öldürüldüğü kişiyle yakınlığı tespit edilemedi. Kadınların 26'sı evinde, 9'u kamusal alanlarda, 7'si sokakta, 2'si su kenarında, biri ıssız bir yerde, biri eğlence mekanında, biri çay ocağında öldürülmüştür. Bir kadının öldürüldüğü yer tespit edilememiştir. Bu ay öldürülen kadınların %54'ü evlerinde öldürüldü. Bu ay öldürülen kadınların 33'ü ateşli silahlarla, 12'si kesici aletle, biri darp edilerek, biri boğularak, biri arabayla ezilerek öldürüldü. Bu ay öldürülen kadınların %69'u ateşli silahla öldürüldü. Raporda ayrıca yılın başından bu yana en az 36 kadının polis veya savcılığa başvurmasına rağmen öldürüldüğü ifade edildi. Platformun yayınladığı yazılı açıklamada Türkiye'de kadın cinayetlerini durdurma mücadelemiz 14 yıldır devam ediyor.
Platform olarak ihtiyacı tespit ettiğimiz 2010 yılından itibaren kadın cinayeti verilerini kamuoyuna açıklıyoruz. Bakanlıklarsa kadın cinayeti verilerini maalesef sistematik şekilde tutmayıp paylaşmıyor. Kadın cinayeti ve şüpheli kadın ölümleri gerçekleştiğini açıklamakla birlikte kadın cinayetlerini durdurmak için somut çözüm önerilerinin hayata geçirilmesi de devletin görevidir. Bu görevin yerine getirilmesi için de ilgili tüm bakanlıkların, tüm mekanizmaların harekete geçmesi için mücadeleye devam edeceğiz, denildi. Lanzarote Sözleşmesi 17 yaşında. Çocuklar hala korunamıyor. Çocukların cinsel suistimal ve cinsel istismara karşı korunmasına ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi Lanzarote 17 yaşına girdi. Türkiye 2011 yılından beri sözleşmeye taraf olmasına karşın çocuklar hala korunamıyor. İstismara uğruyor. Eşitlik için Kadın Platformu, EŞİK, 17. yılında sözleşmenin etkin uygulanması gerektiğine vurgu yaparak bir basın açıklaması yayımladı. EŞİK'in yaptığı açıklamada Türkiye'de 13 yıldır yürürlükte olan Lanzarote Sözleşmesi'ne rağmen Tekirdağ'da istismar edilen 2 yaşındaki bebek kaldırıldığı hastanede hayatını kaybediyor. 8 yaşındaki Narin'in öldürülme nedeni ve katilleri halen belirsizliğini koruyor. 2011 yılından bu yana bağlı olduğumuz Lanzarote Sözleşmesi'nin hükümleri etkin bir şekilde uygulanmadığı gibi kamu görevlileri, politikacılar, siyasal iktidar mensubu yöneticiler çocuk cinsel istismarını meşru gösterecek şekilde bir kereden bir şey olmaz, küçüğün rızası, erken evlilik ve cinsel istismar ayrıştırılmalıdır benzeri söylemleriyle suçu affedilir bir zemine çekiyor ve suça teşvik ediyorlar. Çocuk istismarcılarına af anlamına gelecek yasa düzenlemeleri her yargı paketinin içinde ısıtıp ısıtıp gündeme getirenler, evlilik yaşını düşürmenin de fırsatını kolluyorlar dendi. Açıklamanın devamındaysa şu ifadelere yer verildi. Ülkede halen çocuk yaşta resmi evlilikler gerçekleştiriliyor. TÜİK'in 2021 yılında açıkladığı 16-17 yaşında resmi olarak evlendirilen çocuk sayısı 12.919 ve çocuk evliliğine verilen izinler aile mahkemelerinden büyük bir hızla çıkmaya devam ediyor. Medeni kanunda tanımlanan yaştan önce gerçekleşen evlilik adı altındaki çocuk istismarlarının sayısını tespit etmekse mümkün görünmüyor. Çünkü bakanlık veri toplamıyor. Mevcut verileri ise kamuoyuyla şeffaf bir şekilde paylaşmıyor. Çocuklar kanunen suç sayılan yaşta devletten maaş alan din görevlileri eliyle ve dini nikahla evlilik adı altında istismarın kucağına atılıyor.
Çocuk istismarlarını önlemek için etkin, bütüncül bir politika ve bu politikayı uygulamayı sağlayacak nitelikli mekanizmalar halen yok. Oysa Lanzarote Sözleşmesi çocukların cinsel istismardan ve sömürüden korunması konusunda devletlere nasıl bir yol haritası izleyeceklerini gösteriyor. Sözleşmenin taraf devletlere yüklediği sorumlulukları siyasal iktidarlara ve çocukları korumakla sorumlu her kademe kurum ve kuruluşa tekrar hatırlatıyoruz. 18 yaş ve altındaki her bireyin çocuk olduğunu temel ilke olarak gözetin. Uluslararası sözleşmeleri esas alarak çocukları cinsel sömürü ve cinsel istismardan koruyucu politikalar geliştirin. Lanzarote Sözleşmesi'ni etkin uygulayın. Federasyonun kararıyla erkek sporcularla antrenman yapmaya başladılar. Türkiye'de son yıllarda kadın boksu çağ atladı. 2020-2021 Tokyo ve 2024 Paris Olimpiyat Oyunlarında Busenaz Sürmeneli, Busenaz Çakıroğlu, Hatice Akbaş kürsüye çıktılar. Avrupa ve Dünya Şampiyonalarında da Türkiye ilk 5 ülke arasına girdi. Peki kadın boksunun sırrı neydi? Bu gerçek geçen hafta sonu Balıkesir 6 Eylül Belediyesi'nin düzenlediği Türk sporunun sorunları ve çözüm arayışları zirvesinde ortaya çıktı. Daha önce 2016 Rio Olimpiyatlarında mücadele eden ve zirveye katılan eski milli boksör Ali Eren Demirezen, son yıllarda federasyonun aldığı kararla kadın boksörlerin erkek boksörlerle antrenman yaptığını ve bu eşleşmenin kadın boksunu bir anda öne taşıdığını söyledi. Kadın sporcuların erkek rakipleriyle en sert antrenmanlara bile katıldığını belirten ve aynı zamanda Balıkesir Besyo öğretim görevlisi olan Demirezen, bu antrenman tekniği kadın boksunun önünü açtı. Ancak erkek sporcular geriledi. Şimdi buna çare üretmeliyiz demekten de geri kalmadı. İranlı aktivist Narges Muhammadi'ye ek hapis cezası iddiası. İran'da insan hakları aktivisti ve Nobel Barış Ödülü sahibi Narges Muhammadi'nin hapis cezasına 6 ay daha ceza eklendiği iddia edildi. Özgür Narges Koalisyonu tarafından yapılan açıklamada Muhammadi'nin 19 Ekim'de cezaevinde emirlere itaatsizlik ve direnme suçlamasıyla mahkum edildiğini belirtti. Muhammadi'nin siyasi mahkumlar ve Batı'yla bağlantılı kişilerin tutulduğu evin hapishanesinde kaldığı belirtildi. Özgür Narges Koalisyonu, Ağustos ayında cezaevinin kadınlar koğuşunda bir siyasi mahkumun idam edilmesinin ardından Muhammadi'nin bir protesto gösterisi düzenlediğini ve bunun da ek kovuşturmaya yol açtığını söyledi.
Muhammadi zaten 30 ay hapis cezasına çarptırılmıştı ve Ocak ayında buna 15 ay daha eklendi. İran hükümeti Muhammadi'nin ek cezaya çarptırıldığını kabul etmedi. 52 yaşındaki Muhammadi zorunlu başörtüsü kullanımına karşı sivil itaatsizliği teşvik etmek de dahil olmak üzere insan hakları savunuculuğu çalışmaları nedeniyle 1998 yılından bu yana defalarca tutuklandı ve hapsedildi. 2016 yılında idam cezasına karşı kampanya yürüttüğü için 16 yıl hapis cezasına çarptırıldı. 2021'de tekrar hapsedilmeden önce 2020'de serbest bırakıldı. O zamandan beri cezaevindeki kadınların istismarı ve hücre hapsi hakkında raporlar hazırladı. Kadınların öncülük ettiği protestolar için bir umut ışığı olarak görülen Muhammadi, 22 yaşındaki Mahsa Amini'nin başörtüsünü yetkililerin uygun gördüğü şekilde takmadığı iddiasıyla gözaltına alındıktan sonra polis gözetiminde hayatını kaybetmesinin ardından düzenlenen protestolar nedeniyle o sırada cezaevinde olmasına rağmen bir figürandı. Muhammadi 30 yıl boyunca özgürlük ve insan hakları için verdiği cesur mücadele ve yeni bir protesto dalgası İran'ı kasıp kavururken gösterdiği liderlik nedeniyle 2023 yılında Nobel Barış Ödülünü kazandı. Özgür Narges Koalisyonu, Muhammadi'nin parmaklıklar ardında geçirdiği süre boyunca sağlığının önemli ölçüde kötüleştiğini belirterek kalp rahatsızlığından muzdarip olduğunu vurguladı. Gelecek sayımızda iç karartıcı haberler vermek zorunda bırakılmamamız umuduyla. Sevgiyle kalın. 18 Kasım 2024.